Evet, bu dersimizde senkron motorun kullanım alanlarını neden tercih edildiğini veya neden çekinceli kalındığı konusunu tartışacağız. Şimdi e, dezavantajlarını söyleyelim. Dezavantaj yani kullanışsız veya kötü özellikleri şunlar. Pahalı. Kime kıyasla? Asenkron motora kıyasla pahalı. Senkron motorun kullanım alanları. Bunu değerlendiriyoruz. Şimdi peki başka kötü özelliği var mı? Yine dezavantajı var. Birazcık daha bakım gerektiriyor ama bu çok bakım gerektirmiyor. Ya daha doğrusu çok da dramatik değil. Hani bilezik fırça düzeni var ya. Bu birazcık e, fazladan bakım gerektiriyor senkron makineye göre. Ama temel e, sıkıntı değil. Yani atıyorum yılda bir kere bakım yapmak e, ona o kadar e, sıkıntı getirmiyor. Yol verme sorunu var. Yol verme sorunu. Kendi başına yol alamıyor biliyorsunuz. E, senkron motor kendi kendine kendi kendine yol alamıyor. Bu iki dezavantaj e, bu makineyi kümeden düşürüyor. Yani şimdi bir tane motor aldın, fişe takıp çalıştırayım diyorsun, kendi kendine yol alamıyor. Bir tane motor alayım diyorsun, daha ucuzu var piyasada. O zaman e, birdenbire e, diyorsun ki ya daha ucuzu varsa, kendi kendine yol alanında varsa onu kullanayım ben diyorsun. O da adı genel olarak bugün endüstride en yaygın kullanılan makine asenkron makine. Her şey onunla kıyaslanıyor açıkçası. Dolayısıyla adam yenilgiyi kabul ediyor yani. Peki bu adamın iyi özelliği yok mu? Var abi. Mesela iyi özelliği, avantaj diyeyim. Mesela moment kontrolü kolay. Yani çok kolay uyarma akımıyla falan filan bu işler halledilebilir. Çok büyük avantaj getiriyor mu bu? Yani başkasına göre çok büyük avantaj getirmiyor gibi. Yani hani bunda buna göre çok mu tercih edelim? Yok. Burada çıkmıyor. Asıl e, e, çok çok iyi özelliği burada çıkıyor. Reaktif güç kabiliyeti. Reaktif güç kabiliyeti. Yani bu adam Q'su sıfırda da çalıştırılabiliyor. Bu adam Q'su pozitifte çalıştırılabiliyor. Geri. Bu adam Q'su negatif yani ileri de çalıştırılabiliyor. Kendisi senkron motor.
Ha, bu kabiliyet bunun açıkçası en güzel özelliği. Bir de zorunlu güzellik var. Yani ne diyeyim? Ben şimdi e, düzeyimi arttıramıyorum, kendi düzeyimi, tamam mı? O zaman seni yerin dibine çekersem ben iyi düzeyde kalmış oluyorum. Anlatabildim mi? Senin kötü olman beni iyi yapıyor. Oysa ben iyi olmak için bir şey çalışmadım. Buna <laughs> zorunlu güzellik diyeyim. Zorunlu avantaj. Avantaj da yani e, diğerleri bu kümede rakipler çalışamadığı için avantaj oluyor. Zorunlu avantaj tabii ki en büyük rakibi asenkron motora göre. Asenkron motora göre zorunlu avantajı. Asenkron motor bir kere güç faktörü, yani namı diğer kosinüs fisi kötü. Yani atıyorum sıfır yedi, sıfır sekiz falan filan, tamam mı? Güç faktörü kötü. Kötü olması ne anlama geliyor? P ne kadar P çekiyorsa şebekeden yaklaşık olarak da o kadar Q çekiyor gibi uydurabilirsin. Mesela e, fi eşittir kırk beş derece olsa geri tabi asenkron motordan bahsediyoruz. O zaman kök iki bölü iki olacağı için, yani sinüs kosinüs'e eşit, ne kadar P çekiyorsa o kadar da Q çekecek. Şimdi bu durum birdenbire asenkron makineye bir hançer saplıyor. Şimdi yer yer diyorsun ki ben asenkron makineyi tercih ederim, tercih ederim, tercih ederim diyorsun ama mesela bir megawattlık bir tane motor alacaksın. bir megawattlık da kapasitör yatırımı yapman lazım. Reaktif güç kompansasyonu için. Birdenbire senin o güzel dediğin adam çekilmez bir adam haline dönüşüyor. Adamın kötülüğü senkron makine için iyilik haline dönüşüyor. Anlatabildim mi? Ha, güzel. O zaman şöyle madde olarak söylüyorum yani buna bir iki falan mı demiştik? Evet. Z diyeyim, yani Z bir diyeyim. Z bir büyük güçlerde büyük güçlerde rakibin Q zafiyetini zafiyetini yeniyor. Hani rakibi tercih ederdik tercih ederdik ama Q zafiyeti asenkron makineyi aşık uzandırıyor. Yani diyorsun ki abi sen de çok reaktif çekiyorsun ya. O kadar yatırım yapacağız. Hatta bir megawattlık motor aldık. bir megawattlık motor on kilovoltta çalışıyor. on kilovoltluk kondansatörlere ihtiyacımız var. Bak astarı yüzünü geçmeye başladı.
Rakibin zafiyeti e, senkron makineyi büyük güçlerde dost yapıyor. Artık bunun kötü özelliklerini görmemeye başlıyorsun. Bir tane daha Z iki var. Zorunlu güzellik var. Bu da yine asenkron motorlar motorlar Avrupa Birliği'nde altı yüz devirden ve altı yüz R P M ve büyük yapılıyor. Eskiden beş yüz devirdi, şimdi altı yüz. Dünyada beş yüz olan yerler var. Yani beş yüz devirlik mesela beş yüz devirlik R P M'lik asenkron motor yok. Asenkron motor yok. Houston, e bana yüz devir lazım. Houston bana iki yüz R P M lazım. Ha, gel buraya. Bu adam devri düştükçe daha da güzelleşiyor, daha da coşuyor. Buna devir düşmesi yarıyor bu adama. Yani bunun parametreleri güzelleşiyor. İçindeki o R'ler, X'ler güzelleşiyor devir düştükçe. O zaman düşük devirlerde kaçınılmaz buna geliyorsun. Kaçınılmaz iyi oluyor. Kim? Senkron motor. Ha. O zaman yani hem devir sayısı küçük hem de power büyükse Allah tadından yenmez. Bunun bileğini bükecek adam yok. Ha. İşte e, e, iki tane de böyle zorunlu güzellik çıkıyor. Şimdi peki biz bunu nerede kullanıyormuşuz o zaman? Hemen özetleyelim. E, kullanım alanlarını. Kullanım alanı büyük güçlü, sabit hız isteyen yükler. Mesela maden ocakları, kompresörler. Maden ocaklarındaki kompresörler, kağıt endüstrisi, su pompaları, kompresörler. Şimdi büyük güç. Mesela ne kadar hocam büyük güç? Mesela beş yüz kilowattlık motor. İşte iki, iki megawattlık motor. Ha, burada bu adam diğerlerinin canavar özelliklerini yenmiş oluyor. Bir de düşük hızlarda, düşük hızlı uygulamalar. Yani burada atıyorum bir tane işte çimento öğütücü var. Çok düşük hızda dönüyor. Burası için uygun. Düşük hızlı uygulamalar tabii aynı zamanda yine büyük güçlü makine. Yani senkron makinenin pek küçüğü yok. Büyük güçlü uygulamalar. Şimdi aklıma geldi. Peki bunun başka bir kullanım alanı var mı? Var abi. Bak şimdi dikkat et. Maden ocağından gerçek bir hikayeyle son birkaç dakikada bunu anlatıyorum. Çok yaygın bir uygulamasıdır. Adını da koyayım. Senkron kondanser.
E, ya da kompanzatör. Kompanzatör olarak anlatıyorum şimdi. Fabrikanız var veya maden ocağı. Maden ocağı var. Maden ocağında bir tane baranız var. Bu baradan e, şimdi Houston e, şöyle yapıyorsun. Müstakbel asenkron motor bir. Asenkron motor bir. İkinci bir asenkron motor bir, iki, iki, bir. Böyle n tane asenkron motoru besledin. Maden ocağı bilenler bizim S A Ü kampüsü gibidir yani. Büyük bir alandır. Büyük bir alan olduğu için de e, genellikle buralarda orta gerilim kullanılır. Kendi kampüs içerisinde on kilovolt, altı kilovolt gibi, varsayalım ki on kilovolt olsun. E, böyle bir e, motorlar da büyük güçlü. Asenkron motorları hoca ne dedi az önce? Bunlar dedi P ama Q da çeker dedi ha. Geri Q'su var dedi. Bu Allah'ın emri gibi P Q'ları var. Hocam biz e, diğer hocalar da söylüyor. Q'yu şebekeden çekince ceza para geliyor. Yani çünkü şebekeden P kare artı Q kare çekiyorsun. Kısacası üç kere V bir I bir şebeke gerilimi sabit desen I biri arttırıyorsun. Şebekeden daha fazla akım çekmek ne yapıyor? Şebekedeki I kare R'leri arttırıyor. Şebekeye kayıp maliyeti yüklüyor. Bunun için sana ceza faturası bindiriyor ilgili dağıtım şirketi. Yani şu kadardan fazla reaktif tüketemezsin diyor. Şimdi o zaman bu senin başına bela olacak. Biz bunu yenmek için ne yapıyoruz Houston? Hemen getiriyorsun, kondansatörleri koyuyorsun. Buraya kapasitörlerle, e, kondansatörlerle reaktif güç kompansasyonu yapıyorsun. Hocam kondansatörleri on kilovolta mı koyacağım? E, <clears throat> hocam, hocam para arttı. Hocam bizim orada maden sahasında yıldırım düşüyor. Kondansatörler her yıl intihar ediyor. Hocam harmonik var, kondansatörler yılda bir intihar ediyor. Para üstüne para, para üstüne para. Şimdi adam diyor ki bak diyor, hepimiz mühendisiz, yapma diyor. Bunu diyor sil at. Gel diyor şuraya bir tane senkron motor bağla diyor. Senkron motor. İşlerinin bir kısmını diyor git bununla yap. Mekanik yük mesela kompresör. Maden ocaklarında böyledir. Çünkü biliyorsunuz yerin altına hava basman gerekir çok miktarda. Çünkü adamlar aşağıda hava ihtiyacı var. E, veya gaz birikmesin falan filan diye de havaya ihtiyaç var. Şimdi sen şimdi kompresörünü maden ocağında besledin. Burada da uyarma akımı var mı? Var. Uyarma akımını ayarlayarak sen reaktif güç ayarı yapıyor muydun? Bunu geçen haftalarda görmüştük. Gerek V eğrisinde gerekse de e, aktif reaktif güç ayarında. Ha, bu adam bak bunlar geri geri yapıyordu ya. Geri reaktif güç. Houston bu bir miktar P çekiyor. Bu P ile buraya P mekaniği kompresöre verdi. Houston dikkat et. Q ileri. İleri basıyor. Ha, o zaman şuradan böyle yapınca Q'yu sıfırlıyorsun.
Şebekeden bunu öyle ayarlıyorsun ki uyarma akımından buradan Q'yu, bunların çektiği Q'yu kondansatörden değil şuradaki senkron makineden tedarik ediyorsun ve Houston şebekeden Q çekmiyorsun. Şebekeden çektiğin akımın genliği küçülüyor. Şebekenin I K R'leri azalıyor. Sana da ceza, reaktif güç cezası gelmiyor. Hocam çok hoşuma gitti. Şimdi bunun en güzel hoşuma giden kısmı ne biliyor musun? Burada reaktif güç kondansatörleri koysan bir, on kilovoltluk koyacaktın. iki, kondansatör dediğin şey ayarlı değil ki. Böyle kademe kademe paralellemen lazım. Ne kadar ihtiyaç varsa. Yani doğrusunu bulamıyorsun ama oysa burada uyarma akımını ayarla, bir miliamper değiştir, Q'yu da o kadar değiştiriyorsun. Milim milim ayarlayabiliyorsun Q'yu. Bu da fevkalade bir özellik. Ne kadar lazımsa o kadar pişiriyorsun, tamam mı? Harika bir şey. Ha. Şimdi bu benim çok dikkatimi çekti. Şimdi ben de Yasin'in dediği hikayeye geleceğim. Burada kompresörü besliyordu. Burada kompresörü besliyordu. Şimdi gelelim bu senkron kondanser hikayesine. Bu mili boşta olanlara senkron kondanser deniyor. Mili boşta olanlara. Adam diyor ki ya diyor şimdi benim diyor bir tane bırak diyor Gebze diyor organize sanayi bölgem var. O S B. O S B'de diyor biz diyor herkese penaltı yazıyoruz. Burada A fabrikası var. B fabrikası var. C fabrikası var, tamam mı? O S B'de her yer fabrika. D fabrikası koskocaman Sakarya'nın yarısı kadar bir yer. Gebze O S B olsun adı. Palavra ha. Gerçekte söylemiyorum. Şimdi buna reaktif güç cezası yazıyor musun? Yazıyorsun. Buna yazıyor musun? Girerse reaktif güce, tüketirse yazıyorsun. Buna da yazıyor musun? Yazıyorsun. Adam diyor ki ya veririm cezasını, tüketirim diyor. Allah Allah, aldık başımıza belayı. Adam razı. Ceza veriyor. Keyfimin kahyası mısın diyor. Ya da koyduğu otomasyon sistemi güzel değil, sürekli reaktif güç artık bırakıyor. Çünkü kondansatörlerle giriyor ya devreye. Mutlaka kosinüs fi güç faktörünü bir yapmıyor da sıfır nokta dokuz yapıyor, sıfır nokta doksan beş yapıyor falan filan. Peki Houston, Gebze O S B o kadar megawattların, hatta yüz megawattın üzerinde galiba şu anda. Yalan atmış olmayayım. üç yüz megawatt olabilir. Çok büyük bir alan. Böyle bir yer şimdi ben diyor bunların diyor reaktif gücünü buradan T İ H'tan Çekecek miyim? Çünkü T İ H da dağıtım şirketine, yani orada SEDAŞ var. SEDAŞ'a e, bunu fatura edecek. Adam burada power faktörün kötü olmasını istemiyor. Ne yaparsan yap diyor. Kendi müşterilerine cezayı kes, bu işi düzelt diyor kardeşim. Ama adam da diyor ki yani bizimkiler diyor yani yapıyorlar ama bu işte bir enayilik var. Yeterince iyi kompansasyon yapamıyorlar. Adam getiriyor buraya bir tane senkron kon-, kondanser denilen senkron motoru koyuyor. Ee, burada mili boşta, mili boşta ve uyarma akımına regülatörler bağlıyor. Şurada I F kontrollü bu, elektronik kontrollü. Öyle bir şey yapıyor ki hattın sol tarafına, T İ H tarafına Q'yu sıfırlıyor. Ve bunu buradan milim milim ayarlıyor. İşte senkron motorun motor amacı hiç olmayan, yani milinden mekanik gücün çıkmadığı, bir yere bağlı olmadığı bu elektronik kontrol destekli sisteme senkron kondansör deniyor. Hemen şuraya mesela yazalım Google'a. Synchronous condenser. Condenser. Şimdi tabii burada ticari firmalar olabilir. Reklam amacı gütmüyoruz. Bak şimdi mesela Synchronous Condenser System diyor. Şöyle açayım. Böyle kendi başına bir sistem. Hocam bu borular ne? Muhtemelen soğutma sistemi. Kendi başına orada dönüyor. Yani. Başka hocam. Mesela şurada, e, bir tane varmış yine. E, inşallah telif haklarına girmez. Bunlar, e, öyle bir sorun oluyor burada. Hemen kapatayım. Bakın miller boşta. Onu demek istiyorum. Şimdi telif hakları nedeniyle, e, bazı şeylere böyle uzaktan bakacaksın. Mesela burada adam ne yapmış? Burada yardımcı bir sistem var ama bu yük değil. Yani muhtemelen burada başka bir şey var. Ya, e, atalet momentli, yani kinetik enerji storage var. Bir şey var. Bunların bir kısmı süper iletkenli soğutmalı da oluyor. Bak bak adam böyle havaya bir yere koymuş. İşte sıkıntı hissedilen yerlere senkron kondansörleri koyuyorlar. Bunun mekanik iş yapma amacı yok. Anlatabildim mi? Bu böyle kendi başına avare dönüyor. Bildiğin içinden kondansatör çıkıyormuş gibi oluyor. Bunu da anlamak sana düşüyor. Vektörlerin oyunu bu. Evet, bu konuda biliyorsunuz benim aktif reaktif güç kontrolü diye bir videom var burada. Burada anlatmıştım aktif reaktif güç kontrolünü. Senkron motorda da aynı prensipler çalışıyor. Değerli arkadaşlar, şöyle bir kağıtlarımı kontrol ediyorum. Evet, düşük hızlarda tercih ediliyor dedik. Senkron motor özetliyoruz. Düşük hızlarda, büyük güçlerde tercih ediliyor dedik. Evet, bir de reaktif güç kompansasyonu için senkron kondanser uygulamalarında tercih ediliyor. Burada motor çalışıyor ama avare. Sadece kayıplarını çekiyor şebekeden.
Yani aşağı yukarı şöyle bir şey. Bak şu senkron kondansatörü, kondansöre bir daha geleyim. Buradan sadece P kayıp çekiyor. Cüzi bir şey ki onları süper iletkenle bile soğutuyorlar. E, helyumlarla falan hidrojenlerle. Kayıplar minimum olsun, süper iletken olsun diye. Ama Q basıyor. Bunların çekeceği Q'yu basıyor. Q'yu. Reaktif gücü burada üretmiş oluyorsun. Yani bunların Q'su negatif, bunların Q'su pozitif oluyor ve birbirini nötralize ediyor. Şebekeden çekmemiş oluyorsun. Evet, senkron motorun kullanım alanları bu şekilde.